Bir saniye ben size. Şimdi buraya bordürü koyacaklar ya.
Tamam, ortalı olsun.
Şuraya kadar bitmiş durumda. Burada bir bölge var sadece kalan kısım.
Gelirken gördüm şimdi.
Evet, orası var ve şu kalan kısım burası var. Şimdi buralarda bu hafta sonu nasip olursa bitirip şeyden çıkmış olacağız. Buradan bağlıyoruz, bitiriyoruz. Kalan kısım burası. Buradan aşağısı zaten şeye kadar yapmış.
Koronavirüs sürecindeyiz ve etkin bir şekilde hem ülke olarak hem şehir olarak bu süreçte mücadele ediyoruz. Allah'a hamdolsun Bursa'mız Türkiye rakamlarının ortalamasının altında seyreden vaka ve vefat sayılarıyla bu manada başta sağlık teşkilatımız olmak üzere belediyelerimiz, vatandaşlarımız çok duyarlılar. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii biz bu süreci de bir fırsat bildik ve tabiri yerindeyse Bursa'yı bir şantiyeye çevirdik. Şu an Bursa'nın birçok noktasında, ilçelerimizde yoğun altyapı çalışmalarıyla beraber asfalt, trotuar ve düzenleme çalışmaları da farklı şantiyelerimizde hızlı bir şekilde devam ediyor. Şu an bulunduğumuz alan Bursa'nın kalbi mesafesinde önemli tarihi mekanların olduğu, yine 2. Murat'ın metfun bulunduğu ve civarında özellikle Bursa'nın eski mahallelerinin olduğu çok önemli bir aks. Burada 4 mahallemizi ilgilendiren çok önemli bir çalışma var. Tabii özellikle yine bugünleri fırsat bildik bu çalışmayı yapmak için. Sağ olsun muhtarlarımız da destek verdi ve bugün de çalışmaları yerince inceleyelim istedik. Ne yapıyoruz? Koca Naip, Yahşi Bey, Hamza Bey ve Muradiye mahallelerimizi ilgilendiren bu çalışma içerisinde özellikle Kaplıca Caddesi'ndeki 700 metrelik yol hattında 1800 metrekare mikronlu parke, 1200 metre bordür, 400 metreküp kazı, 180 metreküp beton, 300 metreküpte dolgu çalışmaları yapıldı. Ve yine Muradiye Mahallesi ve Hamza Bey Mahallesi sınırları içerisinde yer alan Hamza Bey Caddesi, 2. Cem Sokak ve Beşiktaş Caddesi imalatları devam ediyor. 250 metrelik hat boyunca 9 metrekare mikronlu parke, 450 metre bordür, 110 metreküp beton, 250 metreküp kazı, 230 metreküp de dolgu imalatı yapılacak. Şöyle ifade edeyim, metraj olarak, büyüklük olarak çok uzun ve çok büyük gibi gözükmese de buralar yıllardır girilmeye bekleyen, muhtarlarımızın da toplantılarda sık sık dile getirdiği caddeler. Bu vesileyle de bu eksikliği de gidermiş olacağız. Bayrama kadar da inşallah tüm asfalt çalışmalarını, diğer tüm kazı, dolgu ve tratar uygulama çalışmalarını bitirip inşallah temiz bir şekilde bayrama eriştirmiş olacağız. Beraberinde de özellikle Muradiye Külliyesi'ndeki gelen otobüslerin parkıyla alakalı sorunu halledecek düzenlemeleri de burada arkadaşlarımız yapacaklar. Ben bu vesileyle Bursa'mıza, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bir miktar mahalle sakinlerimize belki sıkıntı verdik, problem verdik ama onların da sabırlarından dolayı teşekkür ederim. Bu bizim için güzel bir fırsattı. Bursa Büyükşehir Belediyesi her şeye rağmen sosyal belediyeciliğini yoğun bir şekilde bu dönemde devam ettirirken bir taraftan da şehri güzelleştirmek adına yaptığı hamlelere hızlı bir şekilde devam ediyor. Saygılar sunuyorum.
Koca Naip Mahalle Muhtarı Yusuf Şirin. Koronayı biz fırsata çevirerek ana arter iki hastane arasında yol olduğu için trafiğe kapatamadıkları bir yer olduğu için bu korona tedbirler kapsamında sokağa çıkma şeyinde Sayın Başkanımıza rica ettik. Tam 22 sene önce yapılan kaldırımlar yeniden daha modern güzel bir şekilde yapılarak 4 mahallenin hizmetine sunulmuştur. Kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. 20 senedir affedersiniz yuvası, Osman yuvası.